Yoz müdahaleci genlere dolaşmaya devam ediyor. Bakalım Nurse tercihi Mami için iyi mi olacak? The Game'de fena değil Nurse. Özellikle üst katında çok iş yapabilir. Alt katında biraz zorlanabilir fakat. Şimdi ilk kurbanını gördü. Güzel bir özellik kullanımı derken inanılmaz. Özellikteyken stun geldi orada. Kim attı tam göremedim ama. Mami'nin orada M bir denemesine bile izin vermedi özellikle stun attığı için orada kişi. Ve şimdilik çok etkili bir başlangıç göremedik Mami'den. Çünkü sadece bir kurbanla karşılaştı. Dediğim gibi alt katta biraz görüşü zor olduğu için ya şimdi her seferinde bahtı sikikler demek istemediğim için bahtı sokuklar diyorum. Sürekli argo kullanıp rahatsız etmeyelim yayını izleyenleri. <clears throat> Şimdi oo, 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 müthiş bir reverse gördük orada Rogu'dan. <clears throat> Fakat Mami çok hızlı bir şekilde hit atmayı başardığı için <clears throat> çok e, önemli olmadı bu reverse. Yani hit atamadan yapsaydı şu reverse'ü gerçekten turnuvanın en iyi hareketlerinden birisi olabilirdi. Rogu F altıya çıkmayı milimle kaçırdı diyebiliriz. Bu arada Mami'nin bir totemi kırıldı sanırım. Efsun ölümsüzü gitmiş. Ve şimdi Adraz'a da hasarını vermeyi başardı. Nurse açısından izlememiz çok daha mantıklı arkadaşlar. Ve çok müthiş bir chase'le Adraz'ı düşürdü. Kaybettiği bütün zamanı geri kazandı diyebiliriz burada. Şimdi Mami Tinkerer'la yetmiş tane gen'i fark etti ve Nurse de olay mahalline doğru gidiyor derken oradaki kişi biraz geç fark etti. Dead Warrior biraz geç fark etti bunu ve sanırım çok kısa bir süre içinde düşecek derken Mami sanki burada Dead Hard bekleyebilirdi ama ikinci Blink sanırım henüz yüklenmediği için Dead Hard beklemeyi tercih etmedi ama en azından Dead Hard'ını harcatmış oldu. Şimdi bir hamle. Mami'den çok iyi bir yüz seksen gördük. Survivor'ı görmeden müthiş bir hamle. Bu arada orada bir flash save denemesi geldi ama <clears throat> açı olmadığı için yapamadı. İki tane yaralı Survivor var ve Mami onlardan bir tanesini buldu. Çok iyi bir Dead Hard geldi oradaki kurban kim diye bakıyorum. Rogu'dan. Çok iyi bir Dead Hard geldi ve Mami'yi ters tarafa yatırmayı başardı. Rogu'dan güzel bir hamle daha geldi. Rogu şu an Mami'ye karşı en efektif performans sergileyen Survivor diyebiliriz. Ve Adraz biraz basit bir hit aldı diyebiliriz. İkinci asılışına geçmek onun için işi olmaz. Mami'den bir alan camp'i görüyoruz.
Oradaki kişiyi struggle'a geçirmeyi başarırsa çok büyük bir hamle olur onun için. Çünkü beş jeneratör var henüz. Ve kurbanların hepsinin burada olduğunu biliyor. Adam akıllı jeneratöre oturan birisi yok. Çünkü Tinkerer var. Her şeyden haberdar. Bütün map'in kontrolünü ele geçirdi Mami şu an. Ve Tinkerer dediğim gibi yandı şu an ve Mami Tinker'a doğru gidecek sanırım. Orada hayır. Oradaki kişiyi düşürecek. Rogu'yu düşürdü ve şimdi Dead Warrior struggle'a geçti. Mami bir tane jeneratör riske etmeyi kabul etti ve Rogu'yu da kancaya asacak. Dead Warrior bu arada kurtarıldı kancadan. Ve şimdi o riske ettiği jeneratör de bitti. Fakat bu Mami için çok büyük bir problem değil çünkü ilk asılışta ikinci hook'una geçirdi Dead Warrior ve Rogu'yu astı derken çok iyi bir trick geldi Mami'den burada. Adraz'ı bir kez daha yaraladı. Bakalım Adraz'ı düşürebilecek mi? Mami gerçekten şu an çok etkili oynuyor diyebiliriz. <clears throat> Adraz'ın da Dead Hard'ı var bu arada. Çok başaramıyorlar şu an Nurse'e karşı Dead Hard kullanmayı. Bir tek Rogu atabilmişti. Tekrardan Mami'nin açısından izlemeye devam derken burada bir Barrow mu bekledi Mami? Bir şey bekledi ve çok da başarılı bir hamleydi. Kurbanın paleti devirmesini sağlayıp ardından diğer tarafa ışınlanarak Rogu'yu düşürmeyi başardı. Şimdi Adraz'a doğru yine bir alan camp'i görüyoruz. Adraz'ı öldürmeyi başarabilir bu arada. Yürürken engel olmaması için oradaki paleti kırmayı tercih etti. Survivor'ların maçı alt kata taşımaları lazım bence. Üst kata sıkıştığı için şu an hook'lar başaramıyorlar. Çünkü üst katta inanılmaz güçlü Nurse. Yani odalar çok geniş ve açık. Yani şur şurada Nurse çok güçlü yani şu an zaten gördüğünüz gibi. Ama burada M bir denemedi bu arada. Fakat alt katta odalar sıkışık ve bir sürü oda olduğu için hastane map'i gibi Nurse'u zorlayabilecek odalar mevcut. <clears throat> Şimdi Adras Barrow hasarını aldı ve Mami'den güzel bir trickle birlikte Rogu'yu aşağı düşürmeyi başardı. Rogu'nun ikinci kez F altıdan kurtuluşu. Rogu eğer burada bir şekilde ters palet atmayı başarsa Mami'yi aşağı düşürecekti ölmeden. Ve yine turnuvanın en iyi hareketlerinden birisini yapmış olacaktı. Rogu gerçekten biraz şanssız diyebiliriz. <clears throat> Şimdi Tinker'lanan Jen'in farkında. Ve oraya tabii ki yetişebilecek. Mami bu arada önüne bir kurban çıktı. Mami, Mami, Mami. Dead Hard attırıp o kurbana ikinci blinkini atacakken aşağı uçtu. Hop bir F altıda. O kadar güzel blink'i F altı almadık ama hemen komik bir hamlesinde F altı yapıştırıyoruz derken Meli'yi de düşürmeyi başardı. Şu an gerçekten Mami şov yapıyor. Mami'nin açısından izlemek inanılmaz keyifli. Rahatlatan videolar gibi. Bir an hangi hook'a götüreceğini bilemedim Mami. Şimdi az önceki jeneratör tekrar Tinker'landı bu arada. O jenin bitmesine tabii ki de izin vermeyecek. Ve yaralı yaralı bu jeni yapmaya çalıştıkları için milimle kaçtı bu arada oradaki hit. Dead Warrior aşağı atlayacak. Fakat buradan sonra kaçışı yok. Dead Hard'ını aşağıda kullanmayı tercih etti. <clears throat> Ama kötü bir Dead Hard. Ve bakıyorum Dead Warrior'a veda ediyoruz arkadaşlar. Mami yine herkesi ikilemiş. Mele hariç. Meli'yi de astığı takdirde herkesi ikilemiş olacak. O jen yine Tinker'landı bu arada ve Mami yine bir jen koruyucusu gibi o jeneratörün bitmesini engelledi. Rogu'ya da hasarını verdi ve Rogu da asılırsa ölecek arkadaşlar. Çok net bir, çok net bir blink. Ve dört jen varken ikinci killini de almayı başardı Mami. Rogu'ya da veda ediyor Survivor takımı. Şimdi Adras sonunda bu jeneratörü bitirecek mi yoksa Mami buraya da mı yetişecek? Bakacağım. Mami galiba yetişti. Hayır, Adras bitirmeyi başardı. Hasarını alacak fakat en azından takımına puan kazandırdı diyebiliriz. Çünkü şuradan dört dört vereceklerdir diye tahmin ediyorum büyük ihtimal. Mami aşağı atamadı blinkini ve sinirini gördünüz Mami'nin. Birkaç sistem, oyuna sistem dolu hareketler sergiledi orada. Şimdi Mami çok iyi bir blinkle Adraz'ı da yakalamayı başardı. Survivor'ların aklını okuyan bir performans geliyor Mami'den ve şimdi Meli'yi de bulması lazım.
Yine killer açısından izleyelim. Survivor'ın nerede olduğunu göstermeyelim. Ve Meli'nin buradaki performansı çok önemli olacak. Adraz'ın ölmesini bekleyip ardından hatch'ten kaçmayı deneyecek. Bu map'te biraz daha kolay saklanması diğer map'lere göre. Çünkü çok fazla oda var ve iki katlı bir map. O yüzden Meli biraz daha avantajlı derken Adraz'dan bir Unbreakable gördük. Fakat Mami Adraz'a nereye gidiyorsun hop hemşerim nereye diyerek tekrardan yere yatırmayı başardı. Orada Meli'den ne gördük orada? Bir şey patlattı Meli. Dolaptan hızlı mı çıktı anlamadım ama <clears throat> sanırım öyle bir şey yaptı. Ya da bir aldatmaca perk'ü mü kullandı? Dolaba giriyormuş gibi bir ses çıkarttı çünkü Meli. Hayır. Baktım aldatmaca perk'ü yok. Ve Mami dörtte dördü istiyor. Hak ediyor da. Meli'yi bulabilecek mi bulamayacak mı? Bu onun için önemli. Meli için de çok önemli. Dediğim gibi hep aynı şeyleri söylüyor gibi oluyorum ama gerçekten oradaki bir escape'in bile önemi var. Saklanıp hatch'ten kaçmayı başarırsa en azından killer'larının dörtte dört yapması gerekmeyecek. Çünkü dörtte dört çok büyük bir yük bu oyunda. Banlarını merak ettim kurbanların. Ne banladılar acaba? Burada Nurse oynamayacağını düşündüler sanırım Mami'nin. Direkt hani bir kapalı map ön yargısıyla karşılaştılar. Evet, kapalı maplerde Nurse güçsüz. Fakat bu map'te ben güçsüz olduğunu düşünmüyorum Nurse'un. Karşımıza geldiğinde de çok zorlanıyoruz bu map'te. Özellikle dediğim gibi üst kattaki harita hakimiyeti müthiş. Alt kat için aynısını söyleyemem. Fakat oyunu üst kata taşıyarak Mami zaten maçı bitirdi diyebiliriz. O yüzden The Game bence Nurse için güçlü bir map olarak sayılabilir arkadaşlar. Kapalı olmasına rağmen. Şimdi Meli'yi bulamayacak gibi eğer bir mucize olmazsa. Meli çok iyi saklanıyor nerede saklanıyorsa. Adras da buraya kadar gelmiş bu arada. Meli Adraz'ı da kaldırmak istemiyor çünkü yerini belli eder öyle bir durumda. Akıllıca bir hamle. Çünkü kaldırdıktan sonra bir şey olmayacak. Hala üç gen var. Ve Mami en son Adraz'ı asmaya karar verdi sanırım. Artık bilmiyorum. Bu kadar dayanmışken sanki biraz daha dayanabilirdi ama artık şansa bıraktı sanırım işini. En azından hatch'i bulurum bir şekilde diye. Ya da hatch'i biliyor mu diyeceğim ama hayır. Hatch şu an spawn değil. İki gen kalsaydı spawn olacaktı.
Hatch şimdi son kişi öldükten sonra spawn oldu arkadaşlar. Derken Mami biliyor muymuş Hatch'i? İki kişi varken üç can kala mı spawn oluyordu ya? Ya da Mami tek attı bilmiyorum. Yanlışım varsa düzeltin ama iki kişi varken iki can kala spawn oluyor diye biliyorum Hatch'i. Yanlışsa da yapacak bir şey yok. Şu an önemli olan Meli'nin ne yapacağı arkadaşlar. Yine Meli'nin açısına gerçi geçeyim. Bir buçuk dakikalık süre çok şey değil. Meli saklanmaya devam ediyor bu arada. Bir şekilde kaçması lazım. Mami kapılar arası git gel yapacak sürekli mantıklı bir şekilde. Meli bu arada gerçekten yılın yılanı seçilebilir. Ve buradan kaçmayı başarırsa Mami için çok üzüntülü bir sonuç olabilir. Derken bir iz mi gördü orada Mami? Tam emin olamadım. Şu saatten sonra Survivor'a geçebiliriz çünkü zaten süre bir buçuk dakikadan az kalmış durumda. Şu saatten sonra ne kadar izlediğimiz bir önemi yok. Fakat Meli bu arada kurtulabilir sanırım. Meli sanırım kurtulacak. Çok akıllı ve yılansı oynadı burayı. Evet. Meli kurtuldu arkadaşlar. Meli kurtuldu. Süreyi durdurdum. Ve on dört on yedilik bir sürede bir escape almayı başardılar. Bu çok önemli bir hamleydi. Mami'nin şu performansı çünkü hani dört dört değil altıda altılık bir performanstı. <clears throat> altı kurban olsa altısını öldürürdü yani bence şu oyunla.
Değil aslında yani katil Nurse ama.
Alo?
Ha?
on dört on yedi bir escape.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.